Uygun fiyatlı ve sesi gerçekten iyi veren bir spor kulaklığı mı arıyorsunuz? Videoma hoş geldiniz. Evet, bu videoma hoş geldiniz. Yine bir Piranha ürünüyle karşınızdayım. Piranha ürünlerini beğeniyorum açıkçası. Çok A yüz birden alışveriş yaptığım için, çok yakınımda çok şey olduğu için ben sürekli A yüz birden alışveriş yapıyorum ve bunun yanında bir Bluetooth kulaklık istiyordum. Daha sonrasında Xiaomi'nin kulaklığını aldım. Fakat bunda uzun bir süre kullanma şansım oldu. Kulaklığın sesi gerçekten güzel. Kulaklık iş görür. Özellikleri ise sporda kullanım, Bluetooth özelliği var. Onu zaten bahsettim. Müzik çalar özelliği. Gerçekten bası güzel. Hani çok böyle inanılmaz bir kalite beklemeyin ama gerçekten güzel iş görür bir yanı var. Sesli aramaya cevap verme gibi özellikleriniz var. Mobil her türlü cihaza bağlanabilir. Ben hatta bunu şöyle söyleyeyim. Ben de Samsung'un akıllı T V'si var ve ben bunu evde çok ses olduğu zaman veya sessizlik olması gerektiği zaman ben bunu televizyona bağlıyorum ve televizyonda bunu kullanarak kanalları dolaşıyorum ve cidden de çok iş görür şekilde oluyor. Onun yanında şarj edilebilir. Yaklaşık iki üç saat kadar şarjı gidiyor. Yani şarjı gidiyor. Ve mikrofon özelliği de var. Ama çok da güzel bir mikrofonu olduğunu söyleyemeyeceğim. Şöyle kutumuzu da açalım o zaman. Evet, kutudan direkt kulaklığımız çıktı. Kulak silikonlarımız var. U S B kablomuz var. Hiç kullanma şansım olmadı. Ve kullanım kılavuzu var. Falan filan, nasıl kullanılır. Garanti belgesi de aynı şekilde. Bu şekilde uzuncana bir kal-, e, uzuncana bir kılavuz yapmışlar. Gerek var mı? Yok. Şimdi kulaklığımızı çıkartıyoruz. Şu şekilde. Hani bunun kabloları çok uzun diyorsanız, ha özellikle şunu şuralarında mıknatıs var ve güzel, hoş duruyor. Yakanıza koyduğunuz zaman falan bir dağınıklık olmuyor. Onun haricinde şurada kanalı var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle yaparsam belki daha çok görünür. Şu şekilde şöyle kanal gözüküyor. Ve bu kabloyu buraya geçirdiğiniz zaman hani şunlar şurada toplanıyor ve gerçekten derli toplu bir görüntü oluyor. Şimdi o zaman telefonumuza bağlamayı deneyelim. Evet, şu an telefonum da yanımda. Bluetooth'unu da açtım ve şöyle uzun tutarak lambaların yanmasını bekliyorum. Evet, şu an lambası yandı. Mavi lambası. Kırmızı mavi yandığı zaman arama yapıyor. Yani Bluetooth'a açığım ben diyor. Yenile diyelim.
Evet, sesi geldi. Connecting diye geldi ve Piranha yirmi iki seksen iki bağlandı olarak gözüküyor ve lambalarımız yanmayı bıraktı. Ee, onun haricinde sesi gü-, gayet güzel. Hani hoş. Şöyle de bir şey var. Mesela bunu boynunuza takabilirsiniz ama aynı zamanda uzun saçlıysanız da taç gibi de kullanabilirsiniz. Bu özelliğini seviyorum çünkü ben videonun başında da görmüşsünüzdür zaten. Hafif uzun bir saçım var. Ve, e, taç gibi kullandığım zaman da spor yaparken özellikle koşu bandında falan gerçekten iş görür bir alet, edevat, neyse artık. Ben beğendim açıkçası. Size de tekrardan öneririm. Ve söylemeyi unuttum, başka bir özelliği yok. Bu videomun da sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer ki bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Bizzat kendim cevaplamaya çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.